Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi daha çok Android telefonlarımızı biz bilgisayarda kullanırken webcam olarak kullanabiliyoruz. Ben de bununla ilgili daha önce bir video çekmiştim ve daha çok da Android telefonlarla ilgili bu tür videolar bulunmakta internet üzerinde. Fakat arkadaşlar bugün bambaşka bir şeye bakacağız. Peki Android telefonumuzu biz mikrofon olarak kullanabilir miyiz? Diyelim ki mikrofonumuz yok, yayın yapmak istiyoruz veya internet üzerinde mikrofonumuz ile kayıt yapacağız ama mikrofonumuz yok. Android telefonumuzu bunun için kullanabiliriz. Bu videoda hızlıca bunu nasıl yapabileceğimize bakacağız. Kullanacağımız arkadaşlar programın adı WO Mic. Ücretsiz bir program. Download'a geliyoruz ve şuradaki bakın WO Mic Installer'ı indiriyoruz. Bakın bunu indirdikten sonra evet diyorsunuz, OK diyorsunuz arkadaşlar ve next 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 diyerek kuruyorsunuz ve kurulum zaten üç saniye falan sürüyor. Bittikten sonra bilgisayarı yeniden başlatmanızı istiyor. Bunu yapmanız gerekiyor, yoksa çalışmaz. Şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar buraya geliyor uygulamamız, daha doğrusu programımız. Bunu çalıştırıyorum. Bu burada açık kalsın. Şimdi ikinci yapmamız gereken şey telefonumuza WO Mic'i indirmek olacak. Şimdi arkadaşlar öncelikle telefonumuzdan bakın Play Store'a giriş yapıyoruz ve buraya arkadaşlar WO Mic yazmamız yeterli. WO Mic Client'ta yazabilirsiniz. Şu arkadaşlar bakın bunu yüklüyoruz. Zaten dört megabaytlık bir boyutu var. O yüzden de hızlıca yükleniyor. Evet, yüklendikten sonra aç'a basıyorum. Öyle basit bir arayüzü var. İlk yapmamız gereken şey arkadaşlar telefonumuzla bilgisayarımızın aynı Wi-Fi'ye bağlı olduğundan emin oluyoruz. Daha sonra bakın buradan üç noktaya gelip Settings'e basıyoruz. Yani ayarlara. Burada Transport'a gelip Wi-Fi'nin seçili olduğunda emin oluyoruz. Daha sonra geri yapıyoruz. Bakın burada bize bir numara veriyor. Şuradaki numarayı diyorum arkadaşlar. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir. Şimdi bilgisayardan Connect bölümüne geliyoruz. Connect'in altında Wi-Fi'yi seçiyoruz ve bakın burada yüz bir yazıyor bilgisayarda. Telefonda ise bize verdiği numaranın sonu yüz. Bu numara sizde farklı olabilir ama iki numaranın da aynı olması lazım. Şimdi arkadaşlar bakın bunu yazdıktan sonra Connect'e basıyoruz. Ve arkadaşlar Connect'e bastıktan sonra bakın hata verdi. Çünkü bağlanamadı server'a. Bunun nedeni burada bakın buna basıp izin vere basmamız gerekiyor. İzin ver dedikten sonra tekrardan bakın buradan Connect diyoruz. Ve arkadaşlar buradan Options'a gelip Play in Speaker'ı bastığımız zaman konuşmamız telefondan bilgisayara aktarılmış oluyor. Yani mikrofon olarak kullanmış oluyoruz. Şimdi ben kendi mikrofonumu kapatacağım. Yani kullandığım harici mikrofonumu kapatıp telefondan konuşacağım. Bakalım ses nasıl gelecek size. Evet arkadaşlar, şu anda ben telefonumu bir mikrofona dönüştürdüm arkadaşlar. Böylece gördüğünüz gibi telefonumuzu mikrofon olarak da rahatlıkla kullanabiliyoruz.
Daha sonra da yapmanız gereken şey yukarıdaki stop bölümüne basmak ve daha sonrasında zaten otomatik olarak gördüğünüz gibi bağlantı koptu diyor. Hayır derseniz zaten devam etmeyecektir. Bu şekilde telefonunuzu mikrofon olarak kullanabilirsiniz.